Agalar herkese Rulet Man kanalından merhabalar.
Sıcak rakamlar.
Yeni 2K'lık bir kasamız, bir bakiyemiz var. Bununla katlayacağız, bununla çıldıracağız, bununla patlayacağız. Güzel bir şeyler verirse. Hadi aslanım, seçtiklerimize tamam mı? 6'ya 9'a 12'ye güzel bir şey patlat. Ondan sonra sıralı zaten.
26 bol kazançlar 150 katıyla.
Çok güzel. 150, ikisinde 150'miz var bak. Hadi. 15 ve 26 hadi. 21'ini sikeyim. Yani çok affedersin ama 21'ini sikeyim.
Kırmızı 24 tek sayı yüksek rakam 3800'den geldi Borsa Zero'dan. Memo, Cümer,
Ya illa düşüreceğim moralimizi, modumuzu.
tebrikler, bol kazançlar efendim. 338.
Neyse. Kenarlardan gitmeyeceğiz, anlaşıldı. Zero ve Tire'dan campleyeceğiz full.
Kapatıyoruz efendim bahislerimizi.
Hadi bak güzel bir X ver. Geçen sefer de verdin, tutturamadın.
Gelsin bakalım yıldırımlar, görelim neler var yıldırımlar.
Hadi.
303 kişi oynamış. 14, 25, 26 bol kazançlı herkese güzel katış.
14 yok. Neyse ya, söylemeyeceğim, demeyeceğim bir şey. Hadi aslanım.
Siyah 8
Ne? Sen harikasın. Güzel, güzel, güzel. İlk başta 26 geldi sandım, kalbim duruyordu. Dur, devam edelim. Neyse.
Alma kas efendim bol.
En azından şey yaptık. Riskten kurtulduk yani. Kasamızın üstüne çıktık.
320 kişi tebrik ediyorum.
Ya hep ya hiç ya. Durmayacağım. Ya hep ya hiç.
Değerli oyuncu arkadaşlarım,
Zaten çok ultra mega yüksek bir kasamız yok.
bol kazançlar diyorum. Ateş Bey geldi.
Yeter artık ya. Bir tane de bize vur be.
Dedi ki abi çok güzel sunum yapıyorsun, seni izlemeye geldim. 3, 6, 27 bol kazançlar.
Güzel. Güzel. Bak şimdi sadece orta bölgeye atmayacaksın, tamam mı? Yine 8.
Yine 8 efendim. Siyah 8 çift düşün.
Sen harikasın. Bak şeyleri bulamıyorsun, yüzleri falan ama harikasın yine.
Tebrik ediyoruz ve Ateş
Çok güzel. 100 800 değildir bizimdir. Ama bir kere de bir 100x 150x falan vurup çıkmak istiyorum. Vallahi vurup çıkmak istiyorum. Agalar kanalda çekiliş var şu anda. 4 kişiye 250 TL veriyoruz. Şunu bitirelim ki yeni çekiliş başlasın. Ya bak şimdi 32-35 atma, bizi çıldırtma. Her zamanki gibi taktiğimiz gibi 8-8'i tekrar etti. Ardından güzel bir 20'lik bir sayı ver. Çok güzel, 27'ye 100 vurdun. Hadi. Bak hepsinde varız. Bak artık şu x'lerden birine gel. Kaç vurdu? 20 vurdu.
İkinci kuponumuz yine yüksek.
Yine x'ten alamadık. Yok yok, alacağız. Bugün alacağız. O gün bugün ya.
Mert, Mumtaz Onlar tebrikler. Buyurun bahisleri.
Hadi aslanım. Ya üstten de vermiyor, alttan da vermiyor. Mecbur yanlardan kempleyerek devam edeceğiz. Yanlara takılı bu. Üste bakın ardı ardına 21 21 20 22 8 8 tekrar etti.
Bol şanslar.
Güzel bir şey ver be. Bak hepsini bastık.
270'lik şans sonucu var.
Çok güzel. Bak yine ikisine verdin. Bak 200 verdin. Hadi.
%200 kart
14 gelsin. Hadi. 14 at.
İlk yıldırım.
Oy sen harikasın. Bak beklediğimiz şeye geldik. Sen harikasın. Şu yeni çekilişlerden haberdar olmak için bir abone olun. Bir like atın, yorum yapın.